Demek 4 kişiler ha.
Ben senin çift baretteye döndüm.
Mid, mid.
Gel Eren.
Inside B.
Bir B'deler lan. Ananı satayım, sorry.
Nasıl oğlum? Biz B'den geliyoruz ya.
Arkamızdan gelmişler demek.
Oo Emirhan Şampiyonlar Ligi 3 kişiler lan. Emirhan tek kaldın. Hepsi merdivene bakıyor.
Sıçtık. Nereden vurdu oğlum? Yoktu ki görüntüde. Geçmişe bakıyorum bak. Görüntüde yoktu pezevenk ama.
Ben bir daha bir çift baretta alayım. Oha!
Sağ ol Faruk. Ne biçim oynuyorlar oğlum? Ece mi?
I go B under, okay?
Bu çocuk Türk mü lan?
They are here, they are here. Help, help, help.
Bura bir.
Şuna desene.
Lan nasıl ama?
Lan adamların hepsi orada. Geri zekalı.
Sağ ol.
Bunlar bir tane rant alırız ya.
Ya bu benim yanımdaki geri zekalının yüzünden ya. Sik sik oynuyor.
Nasıl oynuyor bu ibneler böyle ya?
Burada adam var. İki kişi burada. Kendi base'lerinde bekliyor. Gördüler beni. Ananı satayım.
Geliyoruz geliyoruz. Abi farklı.
Yardım et.
Bu kral papaz mal ha.
Türk olan o mu?
Hmm.
A'da büyük ihtimal adam. Here here burada.
A kurdu. A kurdu.
Silah alsam çelik yelek alamıyorum. Çelik yelek alsam silah alamıyorum.
Ben o yüzden molotof alıyorum.
Throwing fire.
Burası var. Nereden vurdu ya?
Hop.
B gelin.
Çocuklar kendi base'lerine pusuyorlar ya.
Gitme. Gelmek zorunda. Sağında arkanda.
Eliyle kovmuş gibi bir de vuruyor ya.
Nice. Nice.
Bıçaklayacaktı zaten. Şerefiyle öldü. Abi bu ne ya?
<clears throat> Ya görüyorlarsa.
Ben de AP var. Siz B'ye gidin.
Geleni sikeyim. Benim.
Geliyor vur.
Bomba adaymış ya lan.
Bomba nerede aman? <coughs>
Lan ben kaldım burada.
Emre
Ha.
Nereye gideceğim ben ya?
AWP var lan yerde. Bomba buradaydı.
Bomba nerede?
Buradaydı, aldı.
Buradaydı da aldı herhalde bu eleman gitmiş.
Git base'e bak.
Az siktir AFK'mız var.
Emirhan bombayı buldum. Gel.
Abi gitme.
Sağda lan. Bomba da orada.
Hay amına koyayım ya. Bu adam B'ye gidecek şimdi de. On kapı var da burada, gitmiş mi o ya? Nerede la bu?
Burada.
A'da bir kişi var. Orospu çocuğu ya.
Eren A'da. Burada.
Ah be İso, ah be.
Kaçmış aman.
Bana o bombayı kim attı?
Onlar attı kaçmış.
Şimdi patladı bomba amına.
Faruk tişörtü de vereyim mi?
Adamlar...
Faruk.
Ya bu adamlar hile ya.
Bu çocuk benim canımı sıkıyor.
Sesini kapat ya.
Ya tamam oluyor. Bilgi var mı lan? Bura boş.
Kapının arkasını gel. Kapattım. Başka var mı? Yok, mont kalsın.
Ya çok yavaş oynuyorlar ya.
Oraya değil, girişi kapat ama. Bu Derpa kim lan? Hadi nasıl birini?
Abi bana M4 atsana. Ben oynayamıyorum bunu. At bana, adamsın. Ve bana gitti.
Benim umurumda değil yani kim nereye gitti.
Devam et. Orada adam mı varmış amına? Sattılar ilk turu. Nasıl Edo sensin lan?
Üçüncüdür ha bu. Edo'yu bana veriyor.
Zaten 3 kere 4 kere kazandık ama.
King is back yapacağım şimdi. Az bekle, geliyorum.
İyi çevirdik gene.
Ya sus ama.
Abi beni A'da tek bırakmayın ya. Bassalar bir bok yapamayacağım.
Bas bas Emirhan bas.
Az siktir buradalar.
Adalarmış Emirhan.
Sağa dikkat ederim.
Mis.
Hoş. Shift'i bırak ya.
Yanıyor bak.
Amını sikeyim arkada mı?
Emirhan sana sıktım, kusura bakma.
Sıkıntı yok. Çöz.
Ah be İso, ah be İso, nasıl oynuyorsun amına koyayım ya?
Atmadı flash amına.
Ya yok abi ya, bizim takımdakiler sıkıntı var. Bizim adamın bak ya, nasıl geliyor bu adam? Anlamıyorum ya.
Emirhan 10.30 gibi falan bitiririz değil mi lan?
Niye, ne oldu?
Ömer falan geleceğim dedi de. Şeyler diyor.
Duyan.
He.
Tamam, hallederiz. Ya anasını satayım nasıl ya? Two player, two player, drive var. Right.
B'deler lan.
Kurdu kurdu. Tek biri orada, en az iki biri var.
Hmm.
Bekle, çıkma, çıkma.
Right left left.
Right mı? Adam 21 vurmuş. Onlarda en fazla vuran bir reportlasanız ama. Kur kur kur.
O alayı burada.
Sıkmasın.
Alayı A geliyor. Emirhan söyle o sala.
Hepsi geliyor buraya.
Tepede.
Burada gördün, sağında. Kral sağında. Sağında.
Asiktir X'te.
İnat ediyor ama kendi gidiyor. Kendi bildiğini okuyor ama. İlk sağdakini öldürsen diğerini rahatlayacaksın.
Ali çektim şimdi laciverte boyayacağım ben bunu.
Halil bende yok ama.
Nereye gidiyoruz?
Flash mlash bir şey at yukarıdan.
Asiktir bizi attılar.
Biraz son anda vurdun ha. 3 canım kaldı. Ben önden gideyim moruk.
Zıplaya zıplaya git. Bekle Eren. Eren gel üstüme çık. Görürsün daha rahat. Bekle baba. Zıpla.
Tam orada.
Diyorum.
Anladın yeri.
Ya nasıl amına? Bir tane daha. Aynı yukarı bak sen.
Ula arkalamasın benim ben buraya bakarken.
İzledi.
Arkalamasın diyor amına. Bir gel beraber oynamaya çalış ama arkada sallana sallana geliyor.
Ben tabi bizim base'den A'ya gitsem ne olur?
Ya da 5 saniye daha bekle, onlar A'ya gitsin. Sen A'ya gidiyor musun?
Mı? Ben B'ye gideyim buradan. Bak ben sana diyor bu maymunu vuracak beni. Sıfır şaka.
Bu çocuğun yaşı kaç acaba?
Doğru. Git kur, git kur. Çözene kadar bırak, çıkma. Solunda gel. Çıkma, çıkma. Sol. Çıkma. Neyin inadını ediyor, yandan bakıyor ya.
Kusura bakma.
Ne koyuyor?
Pardon abi.
Ha Faruk öyle.
Timer.
Bu nereden geldi lan buraya?
Devam et. Sen çıkma Eren, bırak onlar ölsün ama. 2 2 2 2 Eren sağda da var. Ege 2'ye 1'sin yine ama.
Yine bütün takım burada öldü mü?
Al yerden bir keleşi. Onunla durma.
Kişi var.
A'ya mı gitsek ya? Diyeceğim de ilk tur kazası alalım.
Aşağıdan B'ye git. Eren B'ye girdik B'ye.
Bizim salaklar daha burada çalışıyor.
Left to blue.
Arasını atmıyor.
Blue left to. Left left. Left near. Again. Bro bir gir Eren kur B'ye. ISO left.
Beni kim öldürdü lan Emirhan?
Benim bilmiyorum ki.
Ben tepeye bakıyorum.
Çıkma göster. Bir kişi orada var.
Bacağından vurdum lan.
Son adam aynı yerde. Defleyecek.
Vurma vurma. Nice.
B aşağıdan gelsenize.
Gidelim.
Flash atıp geliyorum.
Flash var Emirhan.
Boş aşağıda. Ne yapıyorlar?
Bak.
Oğlum nasıl amına koyayım? Terledim ya.
İyi lan, en az bari bir 1200 XP gelir ya. Gelir değil mi?
Derdini sik.
B'yi açtım Emirhan.
Ana alıyoruz lan, saldırın.
Sol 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 sol.
M4 falan yok mu hiç ya?
Yine katliam yaptım anasını satayım.
Onunla mı oynayacaksın lan?
He. Bunu oynuyorum Emirhan, gayet keyifli yani.
He, onu diyorum ben de. Ya durma abi, attın çekil ya.
B temiz lan.
Eren artık soldan git Eren.
Orospu çocuğu ateşten sıkıyor bana ya.
Solda. Solda Eren. Solunda adam. AWP bakıyor. Aynen.
Bana doğru mu?
Yok, sana bakmıyor. Sağında kalacak şimdi.
Maraz en az 2.
Bir tane daha.
Ah be.
Arkaladı.
Onu nasıl vurdu eleman?
Çık amına, şununla buluşmaya.